Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League Soccer oynayacağız. Kadrom bu şekilde, gördüğünüz gibi yedeklerim böyle. Ee, yeni gelen bir mücadele var. Burada sizlere iyi bir oyun sergilemek sergilemeye çalışacağım. Kazanmamız lazım orada o topu. Kazanamadık. Dafrel. Fernandes, Vidal kazandı şimdi. Bıraktı Cavani'ye. Cavani. Cavani çok iyi bir pas. Coutinho. O da çok iyi gördü Icardi. Icardi. Kaleciyle karşı karşıya şut ve gol. bir sıfır. Dakika dokuz çok iyi. Bir gülücük atalım rakibe. O da kızmış. Ayorque. Wallace. Bıraktı Aroque. Aroque. Kazanamadık. Son, son anda Vidal girdi araya. Şimdi Icardi alamadı önüne. Pastore. Pastore kazandı, bıraktı Cavani'ye. Cavani aldı, döndü, verdi. Coutinho. Yine o da Icardi'nin önüne. Icardi mi? Silva gitti aldı. Ranocchia. Şimdi İlkay. Icardi. Cavani. Cavani şut. Korner. Az farkla yani kaleci çok iyi kurtardı onu. İlkay müthiş röveşata dışarıda. İlkay'ın röveşatası <laughs> yandan out'a çıkıyor. Pastore'nin müthiş pası. Icardi. Icardi cezasına girdi. Yaptı ortayı, şut direkt. Arkaya doğru bıraktı şimdi İlkay. Döndü. Şut kaleci. Cavani. O bıraktı şimdi Icardi'ye. Icardi aldı. Icardi bıraktı içeri. Şimdi Cavani geriye döndü. Vidal. Şut. Az farkla out. Vidal'in şutu az farkla out'a çıkıyor. Hakem ilk yarıyı bitirdi. Evet, bu arada kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Abubakar şimdi. Abubakar yerde kaldı, faul. Yani. Şimdi Felix. Felix uzak mesafe ama Felix çok akıllıca kullandı. Şakiri. Cavani. Evet, olmadı arkadaşlar. Ama Şakiri şimdi. Şakiri. Şakiri vuramadı. Bart geri kaçtı devreli.
Şimdi Felix. Shaqiri, Cavani tek top. Felix o da çok iyi bıraktı Abubakar'a. Abubakar yerde kaldı. Bir, bir serbest vuruş daha. James bir sarı kart. Felix. Pastore, Cavani geriye. O da şimdi Pastore. Pastore out. Evet. Tek kale oynuyoruz. İnşallah son dakikalarda bir gol görmeyiz kalemizde. Wow, Felix bıraktı Cavani'ye. Cavani şimdi. Cavani kaleciyle karşı karşıya, şut ve gol. iki sıfır. Bakalım arkadaşımız oyundan kaçacak galiba. Tamam. Evet, bakalım arkadaşımızın kadrosuna. Oo, arkadaşlar bu adam büyük ihtimalle hile veya para yatırmış da olabilir oyuna. Ama çok zor maç geçecek. Coutinho şimdi. Coutinho bıraktı Shaqiri. Shaqiri şimdi İlkay'a. İlkay çekti İlkay. Bıraktı Coutinho'ya. Coutinho. Coutinho Shaqiri'ye doğru bir pas ceza sahasında. Ter Stegen şimdi böyle koşuyor. Agüero ama ceza sahasına girdi. Agüero. Soria. Soria çok iyi bir kaleci. Coutinho'ya. Coutinho şimdi çok iyi pas Cavani'ye. Cavani mi savunma mı? Ama Icardi de koşuyor. Şimdi Ter Stegen çıktı. Touch. Rannoşya. Sako. Shaqiri. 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 Az farkla out. Evet. Direneceğiz son dakikaya kadar. Pes etmeyeceğiz. Kaç kaç yenilsek de. Şimdi Coutinho. Coutinho. Coutinho yerde kaldı, faul. Çok iyi yerden faul kazandık. Coutinho şimdi şut, gol. Coutinho müthiş bir gol. bir sıfır öne geçiyoruz. Rakibimizin adını görememiştim. Ronaldo uzun kullanıyor taç atışını. Toni Kroos bıraktı içeri, Griezmann döndü. Griezmann çok kötü vurdu. Bravo Griezmann.
Agüero, Agüero, Agüero out. Agüero out'a vuruyor. Çok iyisin Agüero. Şimdi Soria. Şimdi çıkamıyoruz. Gol attıktan sonra. Ama çok büyük bir hata. Yine out. Aa, Borujo atamıyor. Şimdi Soria uzun kullandı. Kun Agüero. Agüero serbest vuruş. Şimdi kaleye doğru giden top out. Griezmann, Agüero, Salah çıkıyor. Coutinho, Virgil van Dijk. Van Dijk uzun bir pas. Odriozola koşuyor. Soria çıktı aldı. Şimdi Soria eliyle başlattı hemen. Ranocchia, Vidal, Kun Agüero, İlkay şimdi Zaha. Presse şimdi İlkay'a. İlkay. İlkay. Topla çıkıyor İlkay. Gördü Cavani. Cavani. Müthiş pas Icardi. Icardi kazanamadı Chiellini'den. Şimdi Virgil van Dijk. Immobile'ye. Şakir orada. Immobile ileri doğru düşündü. Odriozola geldi geçti. Coutinho. Cavani. Shaqiri. Cavani'ye. Şimdi Icardi. Chiellini. Chiellini Icardi'ye rahatlık vermiyor. Şimdi bir pas. Sako koşuyor. Sako. Çok iyi Sako. Or Shaqiri. İlkay. Cavani. Cavani. Vidal. Vidal bıraktı. Offside. Coutinho ile bıraktı Icardi. Icardi. Icardi alamadı. Bartra, Odriozola, Shaqiri, Joao Felix, Felix. Evet, Odriozola'nın boşluğu. Şimdi Bartra, Bartra. Çok iyi bir defans Bartra. Özellikle de Malmö City'ye yani takımımıza geldikten sonra çok iyi oldu. Vidal, Icardi. Icardi müthiş pas Cavani, e, şey Felix'e. Felix bıraktı. Shaqiri, Shaqiri, Cavani, şey Van Dijk. İkinci yarı bitti sayın seyirciler. Maçı kazanıyor. E S T takımın adı.
Oo, kadrosu güzel. yedi yüz elli dört Live X P'si var. Evet arkadaşlar, bu maç az önceki maçtan daha zorlu geçecek. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama kazanırız hocam. İnanın kendinize. Şimdi çok iyi bir pas Cavani'ye. Cavani. Cavani çekti. El Peymeri. O kim lan? Rafinha. Costa. Salah şimdi. Salah'tan önce savunma İlkay. Cavani'nin önüne. Cavani bıraktı Coutinho'ya. Coutinho şut. Coutinho nereye Coutinho? Bu pozisyonları kaçırmamamız lazım beyler. Kaçırmamamız lazım. Loris şimdi. İlkay indirdi. İlkay. İlkay kaybetmiyor İlkay. Cavani. Cavani aldı. Kaptırdı ama şimdi Icardi kazandı. Icardi şut ve gol. Dakika on yedi. bir sıfır öndeyiz. Dakika on yedi ve bir sıfır öndeyiz. Çok iyi hocam. Çok iyiyiz gençler. Şakir'i gol yemememiz lazım. İşte Stancu. Stancu. Sako. Cavani. Icardi. Cavani bıraktı Coutinho'ya. Coutinho Costa'da kaldı. Ama Icardi kazandı. Şimdi oradan öyle oldu ve Cavani'de kaldı. Kaleciyle karşı karşıya. Şut iki geldi. Dakika yirmi sekiz, iki sıfır. Dakika yirmi sekiz, iki sıfır oldu. Çok iyi. Böyle gidersek rakibi pes etmeye zorlayabiliriz. Derken pes mi diyor acaba? Hayır. İbrahimovic'i almış oyuna. Ama olsun. Icardi vurdu. Bu arkadaşın oyun taktiği adamları hızlı diye ileri vuruyor herhalde sadece. Biz gibi hiç çıkmıyor böyle, hata hiç görmedik. Icardi şimdi Icardi. Bir orta. Cavani korner. Çok etkili geliyor Icardi, Icardi ile. Şimdi Şakiri. Çok iyi bir orta. Röveşata'ya izin vermiyor. Salah. İlkay. Costa şimdi. Bartra. Bogdan Stancu. Stancu. Şakiri şimdi. Bartra uzaklaştırıyor topu Bartra. Evet, birkaç değişiklik yapmamız lazım. Coutinho yoruldu. Bir de bizim adamımız Yusuf Şakiri. Anında öndeymiş, tamam. Vidal aldım. Vidal etkili şutları var.
Abubakar Kea. İbrahimovic. Savunmanın arkasına doğru ama Soria. Abu. Abu'dan çok iyi. Cavani'ye. Cavani. Felix'e. Felix Abubakar'a. Abubakar. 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 Gol atmıyorum hocam. Bilerek atmıyorum. Bilerek atmıyorum. <laughs> Oyunculara dalga geçtik ama golümüzü attık. üç sıfır oldu. Bu maçı da kazandık diyebiliriz artık ama yine kazandım üç sıfır diye. Abu. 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 <laughs> Ne yapıyorsun? Vidal'e. Şakiri'ye. Vidal aldı. Döndü, çekti. Şut olmadı. Vic. İbrahimovic. Ne yaptı İbrahimovic? Soruya şimdi İbrahimovic de kaldı. O şut. Soruya. Soruya şimdi uzun başlatmak istedi ama yine savunmada kaldı. Bu sefer aldık. Odriozola. Abubakar. İbrahimovic. Ranoşya şu Salah gol. Bir Cavani, Vidal, Abu. Maç bitti. Yıldız oyuncumuz Cavani maçı üç bir kazandı. Şu anlık görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, diğer seri yani part iki yarın gelecek. Belki yarın son oyunumuz olacak. Belki diğer bölümde gelebilir. Yani bilmiyoruz. Ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip e, lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.